Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Dün pazartesi günü Sefirin Kızı dizisinin 25. bölümü yayınlandı ve çok heyecanlı bir bölüm oldu. Sefirin Kızı dizisinin 25. bölüm reytingleri totalde 5, AB'de 5 ve ABC 1'de 5. yerde oldu. Yani bir ara düşmüştü reytingler ama şu an henüz yani çok da kötü değil diye düşünüyorum. Eğer böyle devam ederse reytinglerin kalkacağını düşünüyorum. Çünkü 25. bölüm ondan önceki 24. bölümde çok heyecanlı bir bölüm oldu. Hala Sancar'ın ölüp veya ölmediğini bilemedik. İnşallah ölmemiştir. Tabii ben öldüğünü düşünmüyorum. Çünkü başrol oyuncusu böyle kolay kolay ölmez diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.